Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da yeni bir araba deniyoruz ve bu araba yeni eklenmiş. Gördüğünüz gibi Kanjo bilen biliyor arkadaşlar ve bu oyuna yeni eklenmiş. Bu hafta Perşembe günü eklendi arkadaşlar. Sizler de bu arabayı satın almak istiyorsanız hemen yan tarafta fiyat kısmını göstereceğim. Ondan sonra tekrar satın almak isterseniz nereden alabilirsiniz sitesini de size göstereceğim. Oradan da satın alabilirsiniz. Öncelikle size sitesini alabilirsiniz. Görüyorsunuz Dinka Kanjo SJ ismi ve 1 milyon 227'ye alabiliyorsun. Görüyorsunuz şöyle fiyatını da gösteriyorum. Bu fiyata alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendisi buradan yeşil rengini alabilirsiniz ya da farklı bir rengini alabilirsiniz. Sizler bilirsiniz daha doğrusu. Gördüğünüz gibi aracımız böyle bir araç ve mükemmel bir araba. Birazdan arabanın modifiyesini yapacağız. Ön çekişli mi, arka çekişli mi, arabamız gücünü nereden alıyor hepsini bu videoda göreceğiz. Hemen videomuza geçiş sağlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni bir kanal açtık. Eğer sizler de o yeni kanala gelmek istiyorsanız hakkımda kısmından gelebilirsiniz. Bu konuda da bilginiz olsun güzel kardeşlerim. Hemen şuraya bir girelim. Arabamızı burada modifiye yapacağız. Nasıl bir modifiye yapacağız? Güzel bir modifiyesi mi olacak? Ben tam olarak bilmiyorum. Araba zaten yeni eklendi. Birazdan burada deneyip arabamızın nasıl bir şekilde modifiye olacağını buradan göreceğiz. Hemen tekrar binelim. G tuşuna bastık. Dinka Kanjo SJ arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabamızı getirdik. Buradan modifiyesini yapacağız. Öncelikle dediğim gibi her zaman armosunu hızlı bir şekilde, brakesini hızlı bir şekilde yapıyoruz. Umperesini hızlı bir şekilde yapacağız. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle yapabiliriz. Başka bir şey yok. Wow. Bu ne oğlum? Çok abartmışlar. Abi çok çok abartmışsınız ya. Artık son darbeyi koymuşlar resmen arabaya. Araba bir şey arabası mı ya? Arabası mı? Araba bir drift arabası bu da arkadaşlar. İsteyen drift yapabilir, isteyen yapmaz. Kendisi bilir daha doğrusu. İsterseniz drift yapabilirsiniz. İsterseniz normal şekilde bir araba yapabiliyorsunuz zaten kendisini. Hemen şuraya bir bakalım. Egzozlar bomba. Şuraya bir bakalım. Boşver geçelim. Geç. Geç. Evet burada zaten bunları yapmıştık. Bakalım nasıl bir şey var. Tamam böyle bir şey olabilir. Dorseler zaten siyah olsun. Bu neymiş? Tamam. Böyle siyah oldu. Bu neymiş? Tamam.
Tamam, bunları da yapalım. Arabamız kırmızı olur ya da sarı olur, bilmiyorum. Yeşil de olabilir ama farklı bir yeşil yapabilirim arabayı. Bilginiz olsun. Bu yeşili ben beğenmedim. Varsa farklısını yapacağım. Oğlum bu ne? Bir bakalım bu ne oğlum? Dalga falan koymuşlar. Bir film koymuş. Of, araba baya güzel olmuş, arkaya bakar mısınız? Bir drift aracı ya da yarış aracı, ne bileyim, drift aracı olabilir. Yarış aracı da olabilir. Şunu beğendim ben ya. Sizler beğendiniz mi bilmiyorum ama renk de güzelmiş he. <laughs> Bunu beğendim. Evet, bunu beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum, ben çok beğendim bunu. Bunu alacağım. Hemen aşağılara doğru inelim. Başka neler varmış? Oo, aynalara bak. Üf. Görüyor musunuz? Baya güzel dehşet bir şeyler eklemişler. Güzel, beğendim. Ne renk yapalım? Abi klasikten başlayalım. Böyle yaparsan araba çizgi filme benziyor, biliyorsunuz değil mi? Bakın. Çok güzel olmuş. Beğendim baya bunu. Sarıda nasıl duracak? Sarı yok mu oğlum? Sarı nasıl olmaz? Abi. Sarıyı görmedim. Sarı bu mu? Başka bir sarı bakacağım. Buradan bakacağım. Değişik bir şekilde durdu. Tamam, bunu alalım. Buradan beyazı vurduk mu belki biraz parlama olayı olur. Biraz parlama olayı oldu. Evet, tahmin etmiştim. Bu neymiş? Neyi değiştiriyor? Egzozları mı değiştiriyor? Yok. Neyi değiştiriyor tam olarak göremedim. Belki sonradan eklenecek bir şey değiştirecek ama koltukların renklerini mi değiştiriyor acaba? Bakayım. Ya kendi siyah renkte kalabilir. Paramı boşa harcamak istemiyorum. Ha, belki şu içindeki şeylerin rengini değiştiriyor olabilirdi. Böyle kalsın. Rof, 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 rof açılıyor mu? Ne hale geliyor roflar? Böyle olabilir. Oğlum bu öteki arabaya ne kadar benzemiş ya. Modellemeleri hep. Öteki arabaya bayağı benzemiş yani. Yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle olsun. Arabanın şeyini bitirmesi. Bir dakika.
Tamam, daha güzel oldu. Wow. Şimdi güzel olmaya başladı aracımız. Tamam, böyle daha güzel görünüyor. Tamam, böyle daha güzel. Tamam, böyle mükemmel abi. Bir dakika. Araba yarış arabasına benzetmeyeceğim. O yüzden onu seçmedim. Tamam. Dostlarını hafif, çok hafif kaynatalım biraz. Tamam, güzel oldu araba. Mükemmel. Çok hafif yaptım zaten. Tamam. Aracımız mükemmel olmuştur arkadaşlar. Sizler de böyle bir araba yapmak isterseniz belki sonuna kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz like atmayı, orta abone tuşuna basmayı unutmayın. Eğer abone tuşuna basarsanız sevinirim. Ama biz bu arabanın alt ışıklarını neden renkli yapmadık, beyaz kalmış, onu da çözemedim. Onu da 2 dakika yapayım, dışarı çıkartacağım aracı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şu Liggins kısmındaki işleri halledeceğim. Tamam. Oraya yaptım. Tamam. Tamamdır. Evet dostlar, aracımız olmuştur ve mükemmel bir şekilde. Şimdi aracımızı bir dışarı çıkartalım. Evet, şimdi aracımızı bir yapalım. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor arabamız. Araba baya güzel görünüyor. Hatta kapılarını içerideyken açabilirim. Şöyle de inelim. Asılmış, hemen bir bakalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, arkada motor yok. Motorlar hep önde. Böyle görünüyor. İçi yarış gibi. Hatta görüyorsunuz yarış arabası olmuş. Yani hem drift yapabilirsin hem güzel bir şekilde sürebilirsiniz. Araba mükemmel görünüyor. Arabada tüp var bu arada. <laughs> Zaten belli zaten arkada tüp var olduğu. Baya güzel oldu araba. Yani GTA 5 yapmış yapacağını, muhteşem yapmış arabayı. Yani ben bayağı sevdim. Sizler de umarım seversiniz arabayı. Şimdi arabanın sürüşüne bakmam lazım. Her şey güzel. Sürüş de önemli arabanın. Araba arka çekişti mi ön çekişti mi şuraya bir dayayım yavaşça.
Araba sadece ön tekerleği çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkası çalışmıyor. Aslında bu araba da bir drift arabası ama ben drift arabası yapmadım. Bakın arabada nose var arkadaşlar. Bak. Pıs, pıs yapıyor bakın. Ve bak ses çıkıyor. Bu araba çok hızlı arkadaşlar bu arada bakın. Bayağı hızlı abi. Wow. Bakın pıs, pıs diye ses çıkıyor maalesef. Çok güzel araba olmuş. Bu araba eski arabalardan mı getirdiler? Çünkü GTA 5'in eski arabaları böyle ses çıkartıyordu. Biliyorsunuz. Araba kayma olayını eklemedim. Araba kayma olayını ekleseydim zaten araba mükemmel şekilde kayardı. Jantlarını da değişik yaptığım için araba kaymıyor. Eğer kaymasını istiyorsanız oradaki 500'ü seçebilirsiniz. Hani tekerlek bölümünden geliyorsunuz, 500'e 2.5 var ya. 500 seçerseniz araba muhteşem şekilde kayıyor zaten. Bilginiz olsun. Oğlum bu güneş nereden çıktı lan? Bir bırak, rahat bırak bizi ya. Araba güzel olmuş abi. Pıs, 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 pıs. Ses çıkıyor ya. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, abone olmak isterseniz altta abone butonu var arkadaşlar. Hemen alt tarafta ona abone olabilirsiniz. Hadi bir 7000 olalım arkadaşlar. Ne olursunuz ya. 7000 olalım. 7000'i hak etmiyor muyuz? 7000'i bir görelim ya. Bütün kanallar yükseldi de biz geride kaplumbağa hızında gidiyoruz abi. Kaplumbağa bizi geçti lan. Harbiden kaplumbağa bizi geçti. Evet dostlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.